750 hanede 2254 kişinin yaşadığı Akçaköy'de zeytin, incir, kestane, ceviz en önemli geçim kaynakları. Tabii şimdilik.
İsmim Mustafa Kaymakçı, 1963 Akçaköy doğumluyum. 4 dönemden beri Akçaköy'de muhtarlık görevimi ifa etmekteyim.
4 dönem maşallah.
4 dönem.
Başarılısınız ki sizi seçiyorlar.
Sağ olsun köylüler öyle takdir gördüler. Devam etmekteyiz. Köyümüz Aydın'a 37 kilometre uzaklıkta bir dağ köyü olup Aydın'ın en büyük köylerinden biri. 2250 nüfuslu Aydın'ın en büyük köyü olmak münasebetiyle. Köyümüzde genelde vatandaşın geçimi zeytin, incir, kestane, ceviz ağırlıkla. Hayvancılık konusunda da herkesin kendi ihtiyacı kadar. Öyle aşırı derecede mesela ticari amaçlı bir hayvancılık yapan kimse yok denecek şekilde az.
Peki köyün bu kadar büyümesinin nedeni ne sizce?
Son bundan 20 yıl önceye kadar dışa fazla göç vermemesi. Hatta bizim köyün bir kısmı da aşağı yukarı 2000-2500 kişisi de dışarıda. Cumadere'den ayrılma Güzelköy var. Güzelköy'ün de %80'i de Akçaköy'de inmedir. Hatta biz oraya deriz ki Küçük Akçaköy. Başlıca sorunları geçen sene köyümüzde şebeke çalışması yapıldı, içme suyu şebekesi çalışması yapıldığı için köyümüz sokaklarını bayağı bazı yerlerine yaya bile zor yürüyoruz. Kendi köyümüz bütçesinde oldukça zayıf olduğundan kendi imkanlarımız doğrultusunda el gücüyle yapıyoruz ama tabii bunlar geçici oluyor. Suni bir makyaj şeklinde. O nedenle köyümüz sokaklarının büyük bir kısmının parkı taşı ihtiyacımız var. Başka diğer türlü sorunlarımız yok. Biz de bugün işte burada Aydın Sağlık Müdürlüğü'nün organizasında başta Türk Kadınlar Birliği'ne, sizlere ve aynı zamanda Köşk Sağlık Grubu Başkanlığımıza, Sağlık İl Müdürlüğümüze, köyüm ve şahsım adına eğer biz en ufak bir sizleri memnun edebildiysek şahsım köyüm adına şükranlarımı arz ediyorum. Ne mutlu ki bize.
Köyünüzün katılımı çok iyiydi.
Katılım güzeldi gerçekten.
İnanılmaz güzeldi. Hanımlar sağlık taramasına çok güzel katıldılar ve bilgilendiler bu konuda da.
Aslanım zaten şimdi insan hayatının en temel taşı eğitimdir. Eğer bizim hocalarımız, bizim kadınlarımıza ki ileride de inşallah erkekler de böyle bu tür konular, bu tür bir etkinlikler yapılır. Her türlü başarı eğitimden geçer. Şimdi eğitimin, her şeyin ömrün sonu vardır ama eğitimin sonu yoktur. Biz bunu böyle biliriz.
Ölünceye kadar.
Muhakkak, muhakkak. Eğitim, eğitim, eğitim. Onun için Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Ben bunu değinmeden geçemeyeceğim. Bana bir harf öğren, ben 40 yıl kölesi olurum. Eğer bize bu onuru yaşattığınız için biz hep her zaman için, her zaman için sizlerin köleniz olmayı Her zaman için memnuniyetle ben bunu köyüm ve evet.
Estağfurullah, hiç kimse medeni bir dünyada köle olmak diye bir şey olmasın. Birbirimizle dostça, arkadaşça yaşayalım.
Tabii muhakkak. Tabii dostça. Ya bu lafın gelimi.
Yani lafın gelimi de olmasın diyoruz gene de biz.
Evet.
Peki muhtarımız, burada geçim kaynaklarınız köy halkının geçimine yetiyor mu? Genelde son yıllarda böyle bir tarımda yaşanan sorun var.
Yetmiyor. Tarımda yaşanan sorunumuz çok büyük. Girdilerimiz maalesef çok pahalı.
Pahalı.
Fakat ürün satımında her zaman her sene düşüyor. Her sene düşüyor. Geçen sene mesela 22 milyon lira almış olduğumuz gübrenin torbası bu sene 44 milyon. 44 bin lira. 44 lira. Onun için giderlerimiz çok, gelirimiz az.
Giderleriniz çok, geliriniz az.
Vatandaş ekonomik yönden bayağı hayli bir sıkıntı görmekte.
Biz her gittiğimiz köyde muhtarlara da küçük bir hediye götürüyoruz. Bugünlerde çok anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Yüce atamızın bir portresini getirdik size. Buyurun. Şöyle vereyim ben size. Odanızın en güzel köşesine koyacağınıza eminim.
İnşallah, inşallah ben bunu ömür boyu saklayacağım bir hatıra olarak, bir anı olarak. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Gerçekten bizi çok onurlandırdın.
Ayrıca yerel gazetelerimizi getirdik size. Aydın ilinden haberleri köyünüzde alın paylaşın diyerekten hem köy halkına okuma alışkanlıklarını kazandırmak amaçlı yerel gazetelerinizde köy kahvelerine koyarsanız onlar da ilimizden haberdar olmuş olurlar.
Çok teşekkür ederim. Çok onur ettiniz.
Teşekkür ediyorum ev sahipliğiniz için. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Dünyanın her yerinde kadınların ortak konusu nedir diye sorsam ne yanıt verirsiniz? Kadınlar kadar erkeklerin pek çoğu da güzel görünmek diye yanıt verirsiniz. Akçaköy'de de durum farklı olmadı. Türk Kadınlar Birliği Derneği Aydın Şubesi, Aydın Barosu Kadın Hakları Komisyonu üyeleri ve Aydın İl Sağlık Müdürlüğü'nde görevli bayanların iki taşın arasında yaptığı konuşma güzellik konusunda birleşti. Şehirde yaşayan ve makyajla güzelleşmeye çalışan hanımlar, Akçaköy'ün doğal kırmızı yanaklı hanımlarına imrenerek baktıklarını ifade ederken, Akçaköy'ün hanımları da siz de çok güzelsiniz diye nezakette bulundular. Bu arada Akçaköy'ün hanımları genç görünüp görünmedikleri konusunda şehirli bayanlardan görüşlerini aldılar.
Ay evet maşallah. Rakımın biraz yüksek olması oksijeni ne kadar bol aldığınızı gösteriyor.
Tabii. Temiz hava alıyor bizim burası yüksek olduğu için.
Evet.
Hepimiz aynı gibi değil mi? Yaşlılar, gençler hep aynı değil mi?
Hepiniz çok güzelsiniz hanımlar.
Hiç birbirimiz ayrılmayacağız değil mi?
Yok yok.
Aynımız hepimiz aynıyız.
Aynısınız. Çok güzelsiniz, doğal makyajlısınız.
Tabii tabii.
Şehirdeki hanımlar allıklardan bunları kırmızı yapmak için uğraşıyor.
Siz de çok güzelsiniz. Biz bir makyaj bir şey kuaförem gidiyoruz.
Biz onları hiç Size Tanrı doğarken atmış yanaklarınızı.
Biz doğuştan makyajlıyız. Biz kuaför muaför gitmek yok. Bir şey görmeyiz.